Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hyundai tarzı bir araba aldım. Bu arabayı yirmi bin liraya satın aldım. Bakalım bugün kaç paraya bu arabamı satabileceğim. Bugün Recep'imizin başına neler gelecek? Ana ben bu arabayı satmadım mı lan? Evet arkadaşlar, arabamızı gösterelim. Recep'in de içinde of nasıl duruyor, karizmatiyim değil mi ama? Şakaya gerek yok, başlayalım arkadaşlar. Arabamız güzel. Bir önceki bölümde aldığımız küçük bir araba vardı. Onu on yedi bin beş yüze satmıştık arkadaşlar. Bu sefer bunu yirmi bine satacağım. Bakalım satabilecek miyiz? Bakalım Recep kendine uygun bir araba daha bulabilecek mi? Başlayacağız birazdan. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası İstanbul. Bizim deyimimizde güzel yer canım. Tabi. Tabi züppeler olmaz. Ben hariç. Ama beni züppe diye benzetmezsiniz değil mi ama? Bakın alkışlıyorum sizi. İsterseniz dans yapayım. Dans yapmaya gerek yok. Neyse alkışlamayı bırak. Bak bak bak. Gel lan buraya. Görüyorsunuz işte. Böyle züppeler var. Neyse biz arabamızı satmaya gidelim arkadaşlar. Ben, siz bir şey unuttunuz mu? Ben bir şey unuttum. Videoya giriş yapmayı. Hadi giriş yap. Neyse lan artık espri yapmaya gerek yok. Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün bu arabamızı satmaya çalışacağız. Bakalım yirmi bine satın alan olacak mı? Satın almayan olmazsa on beş bin beş yüze satacağım. Bakalım satabilecek miyiz? Bugün Recep'imizin başına neler gelecek? Hadi başlayalım. Lan neredeydi burası ya? Heh, şuradan dönüyorduk. Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün arabamızdayız. Şu an gördüğünüz gibi Hyundai Accent değil de Hyundai bir tür araba. Ben de bilmiyorum tam. Bugün bunu yirmi bin liraya alan olursa on beş bin beş yüze satın alıp satacağız. Evet. Recep'imin göbeğine bakmayın. Şu an tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Neyse artık devam edelim yolumuza. Bak gali geliyorlar. Adamlar araba bulamadıkları için böyle dileniyorlar araba için, bize araba ver diye. Evet. Şuraya şöyle karışık bir şeyler yazacağız arkadaşlar artık. Ne olursa on yok yirmi demiştik değil mi arkadaşlar? Bakalım satın alan olacak mı? Başlayalım.
Aa, burada da bizim tür bir arabamız var ama adam arabayı kilitlemiş. Gördüğünüz gibi bu beyaz adam değişik galiba, Beşiktaş galiba adam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da bizim arabamız. Biz modifiye etmedik çünkü biz bu arabayı alır almaz satmaya getirdik. Çünkü biz araba alım satım yapıyorum ben. Evet, şurada bir şeylik var gördünüz işte. Arabamızı vurmuş durmuşuz. Olmaz, satın alman olmayacaksa gidip arabamızı yaptıracağız. Bakalım. Allah Allah, ne oldu lan? Bir reklam arası. Evet, bir reklamımızdan çıktık arkadaşlar. Girelim. Ne oluyor lan? Arabamızı gördüğünüz gibi otomatik arkadaşlar. Arabamız çok güzel. Müzik açabiliyoruz mu? Her neyse. Bugün arabamız satılacak mı? Merak eden konu bu. Satın alınmazsa Recep'imizin başına neler gelecek? Veya kim satın alacak? Adama bak. Ne yapıyorsun lan? Tingil. Arabayı nasıl tutuyor? Lan in lan arabadan. Ne yapıyor bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz geziye çıkalım dedim. Tabii görüyorsunuz. Of. Etraf çok güzeldi ama adamın biri attı bize arabasından. Neyse. Olur öyle canım. Şöyle biz de kendimiz çıkıp bak gösterelim size dünyayı. Dünyayı dediğim zaten neler var. Şurada bir hışır var. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyor lan? Evet, kameramız biraz şey. O trafik arabası arkadaşlar. O bizden değil. Bu da bizim mavi aracımız. Geçtik bunu. Burada da bizim tür bir arabamız var. Evet arkadaşlar, ben bu araca şu an iki yüz elli lira yazacağım artık. Olmaz ki böyle. Bu arabamızı iki yüz elli liraya satacağım. Video başlığımda da öyle yazarım. Bakalım iki yüz elli liraya alan olacak mı? İnelim araçtan.
Evet, arabamız satılacak mı? Çünkü alan yok yani. Beğenmiyorlar fiyatı galiba. Bu arabaya, bu araca bu fiyat olur mu diyorlar. Hepsi. Evet, şu arkadaşımız alacak gibi arabayı. Bunun arabası ışıl ama ne, neyine elli bin ya tabii. Normalde seksen beşti. Hıyara bak. Şu an bizim aracımızı satın almaya gidiyorlar galiba. Baktı. Adam şu an arabayı inceliyor. Kilitli araba. Araba da acaba alacak mı? Adamın tipine bak. Tipe bakar mısın? Allah sihirli sinek suratlı. Tipini. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu adam elli bin liraya satıyor arabasını. Kim alacak lan? Dingil. Senin o arabaya ben bir lira vermem. Şuna şuna bakar mısın? İndi lan adam. Gidiyor. Bir de biz bilelim nereye gidiyor. Evet arkadaşlar. Adamla birlikte gezmeye gidiyoruz. Adam nereye götürüyor lan bizi? Neyse, umurumda değil. Bedava geziyoruz arkadaşlar. Bak gali ya. Adam araba sürmeyi bilmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çuvalladı. Araba bile sürerken böyle yaparsa. Bak bak bak, hareketlere bak, bir de sıfır çiziyor. İyi. İndir lan beni, yürü gidelim. Benim araba satın alındı mı acaba ya? Durmuyor ki adam. Sıra var lan, ayıya bak. Şimdi şurada siyah arabaya binmem lazım benim şu an. Hmm.
İkindin okunuyor. Kalk. Şuraya. Kalk.
Tamam, güzel.
Gidip anam bak, bırak oyunu gelince oyunu. Ben sana deminden dedim diyor.
Aracımız satıldı.
He?